Merhaba, videoma hoş geldiniz. Tam 2,5 sene oldu bu kanalı açalı. Pratik bilgiler. Hayatımda bir anda bambaşka bir alan oluştu. Başka bir işim oldu yıllarca televizyonculuk yaptıktan sonra. Ama şöyle bir yana kayayım. Bakın şimdi. İlk videom buydu.
Pratik Bilgiler. Hazırlayan ve seslendiren Uras Benlioğlu.
Bardağa nasıl kutu içeceği dökmeden koyarsınız videosu.
Merhaba. Bugün Pratik Bilgiler'de size nasıl aynı bu gibi bir kutu meyve suyunu ya da dökmeden karabiber skorpiyonu göstereceğim.
Gördünüz mü? Fena değil ya. İyi değil mi? İkinci videom da buydu. Karabiberleri parmağınızla nasıl suda hareket ettirirseniz kaçırırsınız videosu.
Suya parmağımızı batırıyoruz ve karabiberler sağa sola uçuşuyor.
<laughs> Yani pratik bilgilerden aslında daha ikinci videoda çoktan çıkmıştım. Eski abonelerim buna alıştı. Ama yeni abonelerim bazen bu ayrımı tam olarak anlayamadı benim sayemde. Çünkü ben anlatamadım. Pratik Bilgiler ismini verdim ama pratik bilgiler yoktu kanalda. Böyle yorumlar gelmeye başladı sonra. Görüyor musunuz? Acayip. Haklılar. Pratik bilgilerle kanalın adı artık uyuşmamaya başlamıştı. Neden pratik bilgiler koymuştum biliyor musunuz adını kanalın? Çünkü daha ben YouTube kanalı açtığımda YouTube kanalı açmak ne demek onu bile bilmiyordum. Haberim bile yoktu olan bitenden. Böyle dedim bir tane işte internet sitesi gibi bir şey yapayım dedim. Pratik bilgiler adını koydum. Sonra iş çığırından çıktı. Kanal büyüdü. Birçok takipçim oldu. Adım Uras Benlioğlu daha çok ön plana çıkmaya başladı. Ve benim yaptığım içerikleri Pratik Bilgiler ismi ruhsal olarak bende <laughs> kısıtlamaya başladı. Yani böyle Pratik Bilgiler isminden dolayı böyle aklıma gelen çok güzel, çok eğlenceli şeyleri, çok heyecanlı, çok tehlikeli şeyleri yapamıyordum. Ve artık ben de bu prangadan kurtulmaya karar verdim. Pratik Bilgiler, 2,5 yıl boyunca büyüttüğüm kanal ismini artık değiştiriyorum arkadaşlar. Bundan sonra kanalın adı Uras Benlioğlu. Adım soyadım. Herkesin olduğu gibi. Enes'in olduğu gibi, Orkun'un olduğu gibi, Merve'nin olduğu gibi, Ruhi'nin olduğu gibi. Çünkü YouTube'da trendler değişiyor. Ben ilk başlarda bunları yaptığımda, yani Pratik Bilgiler kanalının ismini verdiğimde pratik bilgiler çok fazla izlenen şeylerdi. Ama artık o kadar izlenmiyor. O kadar izlenmiyor ve zaten pratik bilgi de kalmadı. O yüzden ben de çok daha eğlenceli şeyler yapacağım. Çok daha tehlikeli şeyler yapacağım. Biraz daha farklı şeyler yapacağım. Görmediğiniz şeyleri yapmaya çalışacağım. Tabii arada böyle kendin yap, do it yourself pratik bilgiler de vereceğim. Eski kanalımın o bendeki görevini unutmamam gerekiyor.
Ama artık kanalın adı Uras Benlioğlu olacak arkadaşlar. Elimden geldiğince dediğim gibi böyle görmediğiniz, aklınıza gelmeyecek şeyleri yapmaya çalışacağım. Videoları çekmek zorlaşacak. Üstünde çok uğraşacağım birçok videonun. Yani başıma bir bela alacağım aslında. Ama bunları size daha güzel videolar yapabilmek için göze aldım. Bu yola çıktım. O yüzden eskisi kadar sık video paylaşamazsam, yani haftada 3-4 video paylaşamazsam kusura bakmayın. Bilin ki ben çalışıyorum ve gerçekten iyi, güzel bir video çekmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Sokaklarda belki donuyorum, belki pişiyorum, belki muhabbet ediyorum insanlarla, belki tehlikeli tehlikeli şeyler yapıyorum. Ama güzel bir video ile size gelmek için yapıyorum bunları. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beraber olmaya devam ederiz önümüzdeki yıllarda da. Hoşçakalın.
Pratik Bilgiler. Hazırlayan ve seslendiren Uras Benlioğlu.
Bu deneyde karabiberlerin sabundan nasıl korktuğunu göreceğiz. Önce